Fall Guys lobisi. Fall Guys lobisi. Fall Guys lobisi. Fall Guys'ta beni tutmazsınız değil mi?
Tabii efendim.
Let's go! Ya bırak lan! Ya hayır kanka! Ya bırak, bu kim? Benim yok. Ha.
Sağ tıkla zıplıyor, dash atıyor.
Ya bırak beni Akurex!
Kaçamam, kurtulamam.
Akurex git benim, git be! Ha. İyice 2 ay 2 yıl 2. Ne olur ben de geleyim. Ne olur ben de oynayayım lan. Ne olur lan. Bırak!
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Ya bırak! Adamın Akurex'i! Kanka! Koydum oğlum senin, bekle. Seni banladım her yerden. Lan yaz lan çete. Kimi tutalım? Taşkın'ı tuttum. Taşkın'dayız.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Lan Taşkın! Ya kanka adamı tutuyorum dedim, intihar etti, şaka mı? Oğlum ne yapıyoruz hepimiz burada? Ya niye geçemiyoruz? Niye geçemiyoruz? Oğlum buradan değil. <laughs> Lan dursanıza. Anam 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 anam.
Aşağıdan da yol varmış. Niye söylemiyorsunuz?
Zaten aşağı gitmeye çalışıyoruz da beni vurma ne olur. Ya dayak yiyorum kanka. Kanka.
Kanka Zelal'i dövüyorlar.
Kanka beni bırak. Ya <laughs> ne olur ben de bitireyim. Ne olur ben de bitireyim lan. Ebo gel sen bununla oyna, ben burayla oynayayım.
Bir daha.
Küçük çocuklar gibi.
Tamam. Gel.
Hadi. Ay, sıçtık, biz ilk eğleneceğiz ya.
Gel.
Ne barları? Ne barları?
Pantolon balığı.
Talon.
O ne?
Oo.
Kolay. Easy.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Güzel güzel. Devam et, devam et, devam et.
Ay. Bir kere daha, bir kere daha.
Tamam, bir kere daha gideriz.
Ya ben dedim sen burayla.
Ama o çarkın da bak bir timingi var, bak bir timingi var. O timingi tuttur şimdi.
Kanka tutma beni! Hoppa!
Tamam, şura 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 fokus şu.
Girdik. Girdik, bekle oradan çık.
Oradan yapma sana, orası orası. Oradan sola gidecektin sen. Senin problemin ne?
Vurma bana!
Sola doğru ilerle.
Aa!
Tamam sor.
Sen yanlış yoldan git bak ne oluyor. <laughs> Anam bacın kalıyorum bak bakayım. Tamam elenmedik, elenmedik, devam. <laughs>
Söyle! Oynanıyor final. Tamam tamam, burada vuramaz.
Saat 200 milyon. Helal oğlum sana.
Sen şurayı bak, bir beni tutan çocuğu. Alo!
Size tutmayın dedim, dedim, tutmayın dedim. Ne tarafa?
Ya ne yapıyorsun? Neden elinle durmadan yönetiyorsun onu soldan sağa doğru? Bir dur. Bir saniye.
Sövme anama, sövme.
Baksanıza.
Ama bak sen mouse'u böyle yönetirsen ben neyi görebileceğim Zelal? Nereyi göreceğim? Nereyi göreceğim?
Ya oyna işte be, sen platformda duramıyorsun diye burada suçlu ben oldum.
Bu sen misin lan?
Bak ne yapıyorsun?
Orada beni tutan sarılı avokado tipli ananas surat. Bu çocuğu seni. Yeter artık, tutma.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Taşkın geçti mi taş?
Bak çocuk geldi iki oyun oynayayım dedi. Niye böyle yapıyorsunuz?
Allah belanızı versin.
Bak dertlendi, sigara içmeye gidiyor çocuk. Aferin size. Hadi bana yapıyorsun. Bu adam misafir. Kayıp iyi yaptınız. Aferin, tam olarak öğrettiğim gibi. Helal size. Çok iyisiniz oğlum. Gurur duydum. Sizinle gurur duydum. Ne olursunuz oynayayım oğlum. Ne olur oynayayım. Ne olur. Bak Floni tutma beni Floni. Arkamda bir de.
Tutma Floni, tutma. Floni tutma Floni. Geldi yine, geldi yine, arkama geldi tipini. Aa! Geçtim! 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 Ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı. <laughs> Mental sağlığını kaybet. Aa!